Kızlar nasılsınız?
Çok iyi ederiz. Sizler?
Ay, gülümü de göstereyim.
Ayırmıyorum.
Bugün çok verimli geçti. Yani hızlı geçti. Beklemediğimiz yerden geldi. Konuşacağım çok şey var diye düşünüyorum. Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Yine bir kritikte karşınızdayız. Tabii ki sizler de izlediğiniz şu ana kadar olanlara bakalım onlar ne söylemek istiyorlar. Ceplerinde birikenler neler, hep birlikte konuşacağız. Şimdi hemen bir e bağlantısı yapalım ister misiniz yoksa bir önden konuşalım mı? Nasıl geçti Kırmızı Oda? Hadi birer cümleyle alayım sizden.
Güzel.
Benim için iyiydi.
Keyifliydi. Benim için zaten güzel.
Heyecanlı. Güzeldi.
Güzel. Demek ki yani Kırmızı Oda kimin günüyse onlar genellikle mutlu oluyorlar çünkü istedikleri cevap. Sen de birazcık bir tereddüt gördüm Feyza'cığım. <laughs>
Sonucunu merak ettim.
Diyorsun bir yani o kadar enteresan ki böyle bir gürül gürül bir rekabetin sesi var arkada böyle fondan nasıl basıyor bas. Allah'ım hani böyle inşaat sesi gelir ya uyuyamazsın falan. İnsan oralarda telefon kurulmuş alarmlar çalıyor. Polis sirenleri, ambulanslar geçiyor arkada. İtfaiye gelmiş, yanıyor ortalık. Ama sen hala uyumaya çalışıyorsun falan. Hiçbir şey yokmuş gibi. Yüzünde bir tamam poker suratlı olarak. Diye. Karşında kim dinliyorsun ama asla anlamıyorsun. Öyle bir gün geçti. İzlerken yoruldum. Yaşarken nasıl olduğunu tahmin bile edemiyorum.
Hani herkes herkesle tanışabilir doğal olarak ama tanışma sadece bu. Sonuç olarak daha bir şip koymadıysanız, daha bir sevgili değilseniz.
Tamam, ben tanışma yoluna girdim ifade ettim ama bugün.
Buket beni istiyorsa ben zaten Buket'e hayır demeyeceğim.
Ama sen bunu ifade etmiyorsun başta.
Neden soracağım.
Bak Buket beni istiyor demedin başta.
Ha.
Bak şimdi kıvırıyorsun ama.
Hayır kıvırmıyorum. Herkes istediği istediğiyle tanışabilir diyorum. Sen yanlış.
Bak şimdi ne diyor, daha demin ne diyor? Çelişiyor.
Sizin net bir ilişkiniz olmadan diyor. Hani tam bir şekilde adı koyulmadan diyor. Tanışma fırsatı gelirse tanışırım diyor.
O zaman ben şöyle söyleyeyim. Buket zaten ona gereken cevabı verir kendi.
Ya o ilerleyen zamanda
ben gidip tanışmayacağım. Buket
kendini rezil etmiş olur sadece, öyle söyleyeyim.
Diyor ki Buket
en güzel hali.
Niye biz kendimizi rezil mi ettik birine gittik tanıştık?
Çağırma ihtimali yok ki.
Peki bir şey değil.
İhtimali yok.
Umut, biz kendimizi rezil mi ettik kardeşim birine gittik diye? Kendimizi rezil mi ettik? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok ya göz kırpma ya sen de var ya.
Sonucu merak ediyoruz değil mi? <laughs> Başka? Büşra'cığım?
Benim çok güzel geçti.
Yani artık ağlamaya son herhalde değil mi?
çok Öykü Hanım, evet. Bu arada çok teşekkür ederim.
<laughs>
Siz bana çok destek oldunuz. Çok iyi hissettim.
Ne demek, bir şey yapmadım ki.
Olsun. Siz bana yani o kadar içten baktınız ki ben gerçekten destek hissettim o an. Çok mutlu oldum.
Alışkın olmadığınız ortam, yalnız hissettiğiniz çok normal.
Ses tonunuz çok rahatlatıcı.
<laughs> Bu arada hakikaten sıkıntınız olursa kapım her zaman size açık. Ne zaman isterseniz gelin, dertleşiriz.
Teşekkür ederim.
Evet. Burada gurbette olan var mı aranızda? Evinden, ailesinden ayrı olan hepiniz mi? Yani işte İran,
Edirne.
Edirne, Ankara, Çankırı, Denizli.
Ankara. Çankırı.
Ben de gurbetteyim.
Ay Kıyamam size.
Gebze'den geldim.
<laughs> Ya gün aşırı gelin o zaman teker teker yalnız hissederseniz.
Ben burada Yok. Burada yaşayan yok mu?
Burada yaşıyorum ama.
Ben de yaşıyorum.
Aileden ayrı.
Ha, aileden ben de ayrıyım.
Ha, aileden ayrı o başka bir şey.
Farklı şey.
Yani kalktınız başka şehirden bu yarışmaya geldiniz var mı?
Ben öyle yaptım tam olarak.
Neresiydi?
Kocaeli Gebze. Gebze'den geldim.
Gebze.
Ama otelde kalıyorum Öykü Hanım ya.
Ya of.
Ama köpeğim var, çok özledim.
Ama köpeğini alman lazım yanına.
Evet.
Otel almıyor mu?
Ya alıyor da annem şimdi tek kalacak ya 12 saat.
Ha, yalnız bırakma. Doğru söylüyorsun.
Annem de.
Doğru söylüyorsun. Bence de. Evet. Bağlanalım mı?
Evet. Evet.
Sizin
Ay, şu an eleme heyecanı gibi bir an yaşıyorum gerçekten.
Sorularınızı çok merak ediyorum.
Bağlanalım bakalım.
Hisleri neymiş bakalım.
Fatih, nasıl geçti bugün?
Evet Öykü Hanım. Güzeldi, değişikti. Gerçekten bir ters köşe oldu benim için.
Nasıl bir ters köşe? Bugün şaşırtan kırmızı odalar vardı.
Evet. Benim de şaşırdım gerçekten ben de bugün için. Çok beklemiyordum açıkçası ama tabii birkaç düşüncem vardı kendi aklımda.
Tahmin var mı kızlardan?
Büşra.
Biliyorsunuz peki.
Biliyorum, direkt tahmin ettim.
Aynen.
Ya gerçekten mi?
Tahmin ettim.
Herkesin haberi var o zaman orada.
Bilmiyorlarmış bak aslında herkes farkındaymış da siz mi acaba yeni farkına vardınız?
Şöyle Büşra bugün ters köşe yapacağım dedi. Çok hani ters köşenin daha farklı birisi olacağını düşünmüştüm ben.
Aslında ters köşe demedim. Dedim ki planlarım var. Aslında orada bir şaka yapmak istedim. Hani o kişi planlarım arasında değil derken direkt hani ona karşı direkt beğeniyorum beğenmiyorum gibi bir şey demek istemedim de. Seninle ilgili bir planım yok demek istedim kibarca aslında ama siz biraz sert algıladınız. Seni seçme sebebimi de sana söyledim.
Evet.
Beni doğru ifade edeceğini düşündüğüm için ve seni önceden beğendiğimi söylediğim için çağırdım.
Evet, teşekkürler.
O lafı bana söylemiştin Büşra. Benim seninle ilgili zaten hiçbir planım olmadı ki planlar dahilinde olayım.
Ben biliyorum. Ben sana özel söylemedim. Senle bizi yan yana getirildiğimizde, şimdi benim aklımda biri var ya, biz yan yana getirildiğimizde belki o kişi belki bana pozitif düşünüyor ama biz yan yana getirip arkadan o dendiği için belki bana adım atamıyor. Ben aslında bunun önüne geçmek istedim ama sen çok kibar birisin. Seni kırdıysam özür dilerim.
Öykü Hanım.
Rica ederim, sorun değil.
Efendim Fatih.
Savaş ben, Savaş.
Savaş, evet.
Bir tane arkadaş oradan, adı lazım değil, 18 tane arkadaşın canlı şahitliğinde kırmızı oda dedi. Hazırlık yaptık. Unuttuk az önce de. Sonrasında hiç öyle bir şey de olmadı.
Kim o, kimden bahsediyor?
Benden.
Ha.
Ya ama şöyle bir şey var.
Ha, evet, evet.
Yanlış anlaşılma olmasın diye ben de orada
Ya bu evde de her şey mi yanlış anlaşılıyor yani?
Tabii.
Ufukan, Ufukan.
Ufukan'ın Ya biraz B12 eksik benim. Ufuka'nın şeyi enerjisi iyi olduğu için ben burada kızlara biraz enerji veriyorum. Ben de ondan enerji çalmak istedim.
Yani aslında ilgilendiğin için değil de hani bir sohbet edelim diye.
Aynen.
Yanlış anlaşılmasın diye altını çize çize mütemadiyen Kırmızı Oda'da söylediği için. hani sen de
Evet, biraz söylemek istedim. Ya ben karşı taraftan adım bekliyorum yani genel olarak. Şu anda da işte birine beğeniyor algısına girmek istemem yani.
Biraz bozuldun galiba. Sor. Şu an ilk evet çağır beni, evet geliyorum diyeni dedin. O Savaş mıydı?
Hayır. Yani genel olarak...
Kimse demedi galiba bir şey.
Evet, orada da kimse demedi. Yani
İşte kimse güvenemiyor ki Öykü Hanım.
Kimse dememiş
Bana Savaş seni çağıracağım dedi.
Boşta kaldı.
Kendi söyledi, çağırmadı.
Evet, geleyim diyen olmadı. İlk diyeni çağıracağım dedi, olmadı. Boşta kaldı.
Yine
Sonra Savaş seni çağıracağım dedi Öykü Hanım.
Ha, o sonra.
Savaş dedi seni çağıracağım, çağırmadı. Güvenemiyor ki kimse. Nasıl bir şey desin?
Ben de güvenemiyorum kimseye.
Doğru.
Melek bu arada çok tatlı aslında, pozitif bir insan.
Evet, Fatih'teydik.
Sadece biraz şey olmuş.
Fatih.
Güzel bir görüşmeydi benim için Öykü Hanım.
Evet.
İlerleyen zamanlarda güzel düşünüyorum yani.
Ne oldu? Bir şeyler oldu mu? Böyle bir Allah Allah bir akla düşmeler.
Şöyle Tabii yüz yüze gelince daha tatlı bir insan olduğunu gördüm.
Teşekkür ederim.
Konuşma tarzı vesaire, cümleleri gerçekten seçici ve güzeldi. İlerleyen zamanda daha fazla hani...
Ne oldu şimdi? Aklına kaç kişi oldu?
Şöyle aklımda zaten birkaç kişi vardı. Şu an biraz daha ilerleyen bölümlerde, günlerde netleşeceğini düşünüyorum.
Kim? Birkaç kişi derken bize bize net rakam ver.
Hala birkaç kişi varmış.
Ya şöyle, şu an iki kişi aslında.
Ha.
Bunlardan biri zaten beraber görüşme yaptığım için Büşra.
İki kırmızı odan mı? Tamam.
Hani bana hem tatlı sempatik geldiği için. Hani ikinci isimde şu an kararsızım açıkçası. İlerleyen zamanda...
Kararsız. İki kırmızı odan herhalde değil mi? Orada onu bir düşünüyorsun.
Yani ilerleyen günler tabii değişebilir bu. Hani şu an tam net demiyorum. Bakacağız. <laughs>
Allah'ım kendimi magazin şeyi gibi hissettim, muhabir gibi hissettim. Evet. Fatih Bey lütfen söyler misiniz? Bu diğer isim kim acaba?
Şöyle ben zaten daha önce bir Beliz'le bir görüşme yapmıştım. Ondan sonra ondan sonra düşündüğümde çok olumlu gelmedi bana da ama Büşra ile şu an
daha yakını gibi.
Evet, Büşra bana daha yakın ve daha samimi de tatlı geldi açıkçası.
Teşekkür ederim. Sen de.
Teşekkür ederim Büşra.
Biraz